Bugün Ahmet Asaf'ın odasında boyama yapacağız. Kalemleri açamıyorsun. Ver bakayım bana. Evet, araba. Evet. Şimdi hangisinden boyayalım? Hangi renge boyayalım? Pembe. Evet, pembe renge boyayalım. Evet, şimdi arabanın ön tarafını pembeye boyayalım, olur mu? Ama orası arabanın ön tarafı mı? Tamam, şimdi maviyle boyayalım. Mavi renk hangisi? Aferin. Şimdi pembeyi kapatalım, maviyle boyayalım. Evet, maviyle boyayalım şimdi. Evet, şimdi sarı hangisi? Sarıyla boyayalım. Sarı. Sarı renk hangisi? Sarıyı göster. Evet, sadece boyama kitabını boyuyoruz. Aferin. Şimdi sarıya boyayalım. Halıyı boyadın. Evet, sarı renk hangisi? Evet, sarıyla boyayalım. Sarı. Yeşil. Yeşille mi boyayacaksın? Sarıyla boyayacaksın. O hangi renk? Turuncu. Evet, turuncuyla boyuyoruz. Çok güzel boyadın. Evet, arabayı boyadın. Evet, şimdi sarı renkle boyayalım, olur mu? Sarı hangisi? Göster bakayım sarıyı. Sarı. Evet, onu kapatacaksın, sonra sarıyı alacaksın. Sarı. Başka tarafı mı boyayacaksın? Başka arabayı. Evet, orası boyanmış. Evet, dur açalım, başka araba açalım. Evet, orayı sarıya boyayalım.
Evet, sen orayı boyadın. Evet, boyadın. Evet, bu arabayı boyayalım, olur mu? Evet, sarı renge boyayalım orayı. Araba. Çok mu sevdin arabayı? Evet, hadi şimdi boyayalım o arabayı. Sarıya boyayalım önce. O hangi renk? Pembe. Evet. Pembe renk. Evet, şimdi başka renge boyayalım. Hayır, hayır, hayır. Sadece orayı boyayalım. Boyamışsın. Sen boyamışsın. Evet. Evet, boyayalım. Orayı da boyayalım. Başka renge boyayalım. Bu sefer de yeşile boyayalım, olur mu? O kalemi bırakalım, yeşil kalemi alalım. Kapağı yok. Kapağı nerede bunun? Tamam, yeşil rengi alalım. Burada. Evet, evet. Şimdi yeşil rengi alalım. Evet, o sarı. Evet, o sarı. Hangi renge boyayalım? Boyamayalım. O zaman boyama kitabımızı kaldırıyoruz. Evet. Bu kalem kutumuz nerede? Kalem kutumuzu getir. Kalem kutusu nerede? Bak, kalem kutusu nerede? Kalem kutusu bak burada. Bak. Bak orada. Bak burada, burada. Bak kalem kutusu orada. Evet, şimdi kalemlerimizi onun içerisine koyuyoruz. Boyama kitabımızı kapatıyoruz. Yerine koyuyoruz. Aferin. Şimdi boyama kitabını yerine götür koy. Aferin. Kalemlerimizi de kutunun içerisine koyuyoruz. Evet, sana açayım, sen koy içerisine. Evet, ben tutuyorum, sen içerisine koyuyorsun. Evet, şuradan içeriye koyabilirsin. Şunun içerisine. Evet, koy. Bak böyle içerisine şöyle koyuyoruz bak. Böyle koyuyoruz içerisine.
Kalemlerimizi de içerisine koyduk. Kalemlerimizi de yerine koyuyoruz. Aferin. Evet. Şimdi ne yapalım? Şunu alalım mı? Bak şunu alalım. Sen şunu alalım. Bunları koy içerisine, olur mu? Hasta olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Bultak küplerimizi yapıyoruz. Buraya gel bebişle. M'yi de buraya alalım. Köpüşü de buraya alalım. Evet. Şimdi bultak küplerimizi takacağız, tamam mı? İçerisindekileri çıkarayım. O kırmızı. Evet. Kırmızı ver, çıkarayım onları. Evet. Buradan çıkaralım. Evet. Bekliyoruz. M de atacak, sen de atacaksın. Evet, şimdi kırmızı taraftan atalım, olur mu? Kırmızı. Kırmızı hangi taraf? Kırmızı. Aferin. Kırmızı o. Orası da değil. Hangisi? Hayır, orası da değil. Aferin, orası. Şimdi yeşil taraftan atalım içerisine, olur mu? Yeşil taraf hangi taraf? Yeşil tarafı göster. Hayır, orası kırmızı. Ora kırmızı. Burası kare. Evet. Orası oradan olmuyor. Hayır. Nereden atacağız onu? Hayır, orası üçgen. Orası yuvarlak. Evet, o kare. Kareyi nereden atacağız içerisine? Aferin. Yeşil hangisi yeşil? Bu küpte hangisi yeşil? Göster yeşil tarafı. Yeşil renk hangisi? O mavi, açık mavi. Evet. Yeşil hangisi? Yeşil. O üçgen. Evet, onu nereden atıyoruz? Aferin. Üçgenden atıyoruz. Evet, o da yıldız. Nereden atıyoruz onu? Hayır, yıldız oradan değil. Aferin. O kare. Nereden atacağız? Hayır, oradan değil. Aferin. Küplerimizin köpüş de atsın mı içerisine? Köpüşe ver, köpüş atsın. Üçgene atsın. Evet. Hangi renk o? Mor. Evet, o mor. Sarı hangisi? M atsın onun içerisine. Evet. Evet, aferin. Onu oradan atacağız. M'nin eline ver atsın. Köpüşün eline ver atsın. Atmıyor. Evet. Ben atayım içerisine. Evet. Evet, o sana baksın. Seni izlesin.
Evet, şimdi sarıyı atar mısın? Sarı hangisi? Hayır, oradan değil. Hayır, oradan değil. Hayır, oradan da değil. Yuvarlak. <laughs> Yuvarlak. Yuvarlak hangisi? Hayır oğlum, orası değil yuvarlak. Yuvarlak hangisi? Aferin, yuvarlak orası. <laughs> Evet, oradan atabiliriz. Hayır, oradan atamayız. Oradan da atamayız. Oradan da atamayız. Evet, oradan atabiliriz. Ama oradan girmez içeriye. Evet, oradan atacağız. Aferin, at oradan içeri. Aferin. Aferin. Hayır, hayır, hayır. Evet. Aferin. Üçgen. Aferin. Hepsinin yerini biliyorsun sen. Aferin. Hayır, oradan değil o. Oradan da değil. Oradan hiç değil. Evet, oradan. Aferin. Evet, şimdi bultak küpünü yerine koyalım. Başka oyuncak alalım, olur mu?